Hak kazandı. Kısmet bu ya. Arka arkaya da Beşiktaş maçları vermeye başladılar. Beşiktaşlı adam da bildiğini yapar, doğruyu yapar. Neyse doğru onu yapar. Beşiktaşlı adam yanlış yanlış iş yapmaz. Biz de bildiğimiz doğruyu yaptık. Hasbelkader bir maçta 2002 yılında Fenerbahçe Beşiktaş maçında tam da Şampiyonlar Ligi'ne gideceğimiz maçta şu anda da arkadaşım, canciğer dostum Ali Eren'i attırdık. Bütün maçın dengesi gitti. O maçı da kaybettik. Ondan sonra sanki böyle Beşiktaş düşmanıymış gibi lanse edildi. Aslında alakası yok. Tamamıyla sizler gibi ben de Beşiktaşlı bir arkadaşınızım, bir abinizin, bir kardeşinizim. Neyse. Seneler geçti. Belediye meclis üyesi adayı olduk. İnşallah Rabbim belediye meclis üyesi olup sizlere hizmet etmeyi de nasip eyler. Sporla ilgili ne yapılacak? Şimdi bir kere Beylikdüzü Belediyesi bugüne kadar sporla ilgili belli şeyler yapmaya çalışmış. Neydi başkanım? Paten falandı değil mi? Paten şampiyonu. Yani paten, buz pateni, aşağıda paten, kaykay, bilmem bir tane.
Bunlar belediye yapmadı.
Yani bilmiyorum.
Belediye yaptı, gösterdi.
Gösterdi. Yani burada bir ton bildiğimiz, ilgilendiğimiz gençlerimizin hoşuna giden, istediği futbol, basketbol, voleybol bu tarz sporlar varken niye o sporlar getirilmeye çalışıldı onu bilmiyorum. Ama bundan sonra benim ilk, yani eğer ki oraya girebilirsem, o belediyenin içine girebilirsek hep beraber başkanıma diyeceğim ki biz bir Beylikdüzü mini yaz olimpiyatı yapalım. Okullar arası ilçe milli eğitime gidelim, kaymakamlığımıza gidelim, bunların izinlerini alalım. Bir mini yaz olimpiyatı yapalım. Nasıl yapalım? Okullar kendi takımlarını kursun. Badminton olabilir. Kararlaştırırız bunu. Futbol, voleybol, basketbol, yüzme olabilir. Elimizde imkanlar var. Maraton yapabiliriz. Bu tarz şeyler. Bu benim yani spordan gelen bir arkadaşınız, bir abiniz olarak ilk hedefim. Eğer bunu başarabilirsem de, bunu da geleneksel hale getirebilirsem de 5,5 yaşında bir kızım var. İnşallah o da 5-6 sene sonra sizin gibi abileriyle beraber yarışma fırsatı yakalar.
İnşallah.
Geri kalan başka özel bir sorunuz varsa herkes gittikten sonra ışıkları kapattıktan sonra sorabilirsiniz Beşiktaşlar olarak. <laughs> Buyurun, ben eğer bir şey varsa cevaplayabilirim. Yok mu?
Çok sağ olun.
Tamam. Teşekkür ederim.